Şekildeki tablo pratik bir sabit gerilim kaynağının terminal akımı ve gerilimi arasındaki bağlantıyı vermektedir. A, VS, IS grafiğini çiz denmiş. Burada bir gerilim kaynağımız var. IS akımımız buradan gidiyor ve artı eksi VS gerilimimiz de burada. Grafiğimizi çizdiğimizde bu şekilde oluyor. Nasıl çizdik bunu? Şuradaki VS'ye 75 volt verdiğimiz zaman 0 miliamper elde ediyormuşuz. Şuradaki nokta. VS'ye 60 volt verdiğimiz zaman 75 milivolt elde ediyormuşuz. 65'e 75, yani şuradaki noktayı bulduk. VS'ye 45 volt verdiğimiz zaman 150 miliamper elde ediyormuşuz. Şu şekilde girdiğimizde şu nokta. Diğerlerini de aynı şekilde işaretlediğimizde VS-IS grafiğini çizmiş oluyoruz. Yalnız burada bir şey dikkatimizi çekiyor. Buradan buraya kadar bu grafik doğrusal olarak devam etmesine rağmen buradan itibaren o doğrusallığını kaybetmiştir. O yüzden buna pratik kelimesi söylenmiştir. Bu olduğu gibi devam etmiş olsaydı bu şurada bir yerde kesmiş olacaktı grafiğimizin x ekseni olan kısmını. İdeal bir gerilim kaynağı ve ona bağlı seri ideal bir direnci kullanarak IS akımının 0 mA ile 225 mA arasındaki değerleri için geçerli bir devre modeli oluşturalım denmiş. Neden 225 mA'e göre vermiş? Hatırlarsanız bir önceki grafiğimizde 225 mA'e kadar grafiğimiz düzdü. Sonradan bir yamulma meydana geliyordu. Yani doğrusallık gidiyor idi. Şimdi 225 mA 0,225 ampere eşdeğerdir. R eşittir delta V bölü delta I idi. Yani 0 ile 225 miliamper arasında olduğu için bu bölgedeki gerilim farkımız 30 eksi 75. Buradaki akımımız da 0,225 amperdi bu. Dolayısıyla eksi 0, eksi 45 bölü 0,225'ten direncimizin eksi 200 ohm olduğunu bulmuş olduk. Fakat burada bir sorunumuz var. Biz dirençlerimizin eksi olduğuna ya da olabileceğine dair bir bilgi elde edinememiştik. Şimdilik buraya soru işaretimizi koyduk. Bunu değerlendireceğiz sonra. Biz bunu pozitif kabul ederek bir devre modeli oluşturalım. Oluşturduğumuz devre modeli bu şekilde olur. Neden? Çünkü burada IS akımımızın sıfır olduğu durumda bile biz VS'den 75 volt elde edebiliyor isek demek ki bizim burada sabit bir 75 voltluk gerilim kaynağımız var demektir. Buradaki 75'i şuradaki değerden bulduk. 200 ohm'u da şu şekilde bağlamış olduk. Şimdi diyeceksiniz ki biz buradaki 200 ohmluk direnci neden seri bağladık? Bunu buraya paralel bağlayamaz mıydık? Paralel bağladığımızı varsayalım. Paralel bağladığımız zaman bu direncin üzerinde düşen gerilim sabittir ve her zaman için 75 volttur. Yani VS'yi biz ne yapmış oluruz? Her seferinde 75 volta kilitlemiş oluruz. Dolayısıyla buradaki ve buradaki sabit olduğu için buradaki bunun üzerinden geçen IS akımımız da daima sabit, sabit ve sıfır olmuş olur. Yani bunu da kilitlemiş oluruz. O nedenle buradaki direncimizi biz bu gerilim kaynağımıza seri bağlamak durumundayız. Ama aklımız hala şuradaki negatif dirençte. Şimdi bunu anlamaya çalışalım. Şimdi biz şurada VS'ye getirip şurada bakalım. Burada VS yerine 75 volt verdiğimiz zaman nasıl olur bu devrede? Burada 75 volt var, burada da 75 volt var. Yani bu direncin iki ucu arasındaki gerilim aynı olduğu için bunun üzerinde herhangi bir gerilim düşümü olmaz. Direncimize de böldüğümüz zaman 0 amperi yani 0 miliamperi bulmuş oluruz. Şimdi VS yerine 60 volt verelim, yani şuraya 60 volt verdiğimizde buradaki direncin üzerinde düşen gerilim 75 eksi 60'tan 15 volttur. Direncin kendisi de 200 ohm olduğu için böldük. 0,075 amper yani 75 miliamper olmuş oldu. Yani biz gerilimimizi azalttığımız halde akımda bir artış olmuş oldu. Bir deneme daha yapalım. Sıradakinde VS eşittir şuraya 45 volt verdiğimizde bu direncin üzerinde düşen gerilim 75 eksi 45'ten 30 volt. Direncimiz de 200 ohm olduğu için 0,15 amper yani 150 miliamperi bulmuş olduk. Gerilimimiz 75, 60, 45 aşağıya doğru düşerken akımımız yukarıya doğru gitmekte ve dolayısıyla da bu da bizim bildiğimiz mantığa ters olduğu için direncin eksi olarak çıkmasına neden olmaktadır. Ancak burada dikkat edecek bir durumumuz olursa bizi bu yanlış sonuca götüren şeyin ne olduğunu görüyoruz. IS akımı sadece dirence ve VS gerilimine bağlı değil. IS akımı şurada gördüğümüz gibi VS burada. Ancak sadece bunun ikisi belirlemiyor IS'yi. Bir de şurada sabit bir gerilim kaynağımız var. Biz bunu hesaba katmadığımız için bu şekilde yanlış bir şeklin çıkmasına neden oluyor. Aslında eksi direnç falan yok. Bu sadece buradaki bilgi eksikliğimizden kaynaklanan bir şey olmuş oldu. C şıkkında diyor ki devreyi kullanarak 400 ohmluk bir dirence verilen akımı bul. Bizim bulduğumuz eşdeğer devre modeli buydu. Onun burasına 400 ohmluk bir direnç bağladık. Buraya verilen akımı bulalım. Burada hemen bir toplayalım. Nasıl oldu? Buradan gittiğimiz zaman bunun bakın eksi 75'ten girdik. Devam edelim. 200 ohm ile I akımı dolaştığı için bu çerçevenin içerisinde I ile çarptık. Sonra 400 ohm ile de çarptık I akımını, eşittir 0 dedik. Nasıl oldu bu sefer? 200 I, 400 I daha 600 I oldu. Eksi 75'te karşıya artı 75 olarak geçti. I eşittir 75 bölü 600'den 125 miliamper olarak bulmuş Olduk. Peki bu eksi neden eksi oldu diye soracak olursanız biz yönümüzü i'nin yönünü bu şekilde aldığımız için ve i de bu şekilde geriye geldiğimiz zaman 75 voltun eksi kısmından girdiği için bunu eksi almış olduk. D şıkkında devreyi kullanarak gerilim kaynağının kısa devre akımını bul diyor. Kısa devre akımı demiş olmak şurayı kısa devre etmek demek. Burayı kısa devre ettiğimiz zaman nasıl olur? Toplam 75 voltluk bir gerilim kaynağımız var. 200 ohmluk da bir direncimiz var. İkisini böldüğümüz zaman 375 miliamperimizi bulmuş olduk. Bu aynı zamanda hatırlarsanız ilk baştaki grafiğimiz bu şekilde geliyor ve bu şekilde gidiyor. Daha hafif meyli azalıyordu. Bu aynen devam ettiğinde bunun şuradan 375 miliamperden keseceği anlamına gelir. Gerçek kısa devre akımımız nedir diyor. Kısa devre akımımız nedir? Buradan tablodan bakacak olursak buranın kısa devre olması demek. Şuraya biz VS demiştik hatırlarsanız. VS'nin 0 olması demek. VS'nin 0 olması durumunda bizim akımımız da neye eşitmiş? 500 miliampere eşitmiş. Peki diyor ki bunların arasında, bu şıkların arasındaki cevaplarımız neden diyor aynı çıkmadı? Neden farklı çıktı? Bulduğumuz model, yani şuradaki bulmuş olduğumuz model belli bir zaman aralığı içinde ne demişti bize? 0 miliamper ile 225 miliamper arası için demişti. Yani tüm grafiği temsil etmeyen bir modeldi. Doğrusal olan modeller doğrusal olmayan grafikleri temsil edemez.